Peki insanlar neden bilgiye açlıklarını fark etmiyorlar? Neden insanlar zincirlerini kırdıklarında ilk koştukları ekmek oluyor, oyun oluyor, efendim neşe oluyor, efendim yalan oluyor, hurafe oluyor, efendim mitoloji oluyor, masal oluyor, film oluyor da neden ilim olmuyor? Bu insanları eğitenlere sormamız gereken soru. Devleti yönetenlere sormamız gereken. Siz nasıl eğitiyorsunuz insanları? Nasıl eğitiyorsunuz ki insanlar bıraktığınızda bilgiye koşmuyor? İnsanların eğlencelerine harcadıklarının 40'ta birini ilme vermiyorlar kişisel bütçelerinde. İnsanlar evlerinde şark köşesi, karp köşesi, hobi köşesi, bilmem ne köşesi yaptıkları halde her evde şöyle küçüğünden de olsa yani esaslı eserlerin bulunduğu bir kütüphaneyi şart görmüyorlar. Neden çeyizlere her türlü naneyi dolduruyorsunuz da çeyize bir kütüphane koymuyorsunuz? Neden? Neden bunu akıl etmediniz? Sizin dininizin kitabı değil miydi? Siz değil miydiniz iman ettiğiniz umdelerin içine kitaplara imanı koyan? Ha? Yani sizin kitabınız bunu emretmedi mi? İnandığınız, iman ettiğiniz Kur'an kitaplara imanı, iman umdesi olarak bahsetti. Siz de buna iman ettiğinizi iddia etmemiş miydiniz?
Ama biz şekilciyiz hocam. Kitaplara iman ettik mi? Ettik yani. Sonuçta bizden iman etmeyi öyle algılattılar bize. Kitaplara iman edin, kurtulun yani.
İman eğer eyleme yansımıyorsa, hayatta karşılığı yoksa o iman imansız iman.
Ama onu bize imanın şartları içinde saymadılar ki hocam.
İmansız iman dedim, dikkatinizi çekti mi?
Yani bize imanın şartları içerisinde onu saymadılar.
Evet.
Yani şu basamakları saydılar ama bu iman bir şey gerektiriyor saymadılar.
Evet. Ya. Kitaplılığı alçaltıp kitapsızlığı yüceltiyoruz. Halen görmüyor musunuz? Efendim, yani iyi ki okumamışım diyenlere hoca denilen bir toplumda yaşıyorsanız, yani düşünebiliyor musunuz?
Evet. Allah'a hamd ediyor sağ olsunlar.
Ve şeytan alimdi.
Diyor.
Hangi şeytan uydurdu da bunu, hangi şeytanın efendim çocukları bunu satıyorlar? Şeytan alim miydi? Kimden öğrendiniz şeytandan? Şeytandan mı öğrendiniz şeytanın alim oldu?
Özel bilgi hocam onlar.
Ha, efendim, yani alim, gerçek alim Allah'tan en çok haşyet duyan. Dolayısıyla şeytan nereden alimdi? O zaman cahiller mi rahmani, alimler şeytani de? Bunu mu demek istiyorsunuz? İlmin şeytanileştirilmesini şeytandan başka kim yapar?
Buyurun. Senin toprağında şark, Müslüman şarkın camilerinde bu herzeler yeniyor. Bu herzeler yeniyor. Dolayısıyla ancak şeytan sevinir buna işte. Ancak şeytan söyler bunu. Şeytan alim falan değil. Şeytan gerçekten cahildi. Cehaletin babasıydı. Ve cehaleti savunan herkes şeytanın dölüdür. Şeytan odur aslında.